İbrahim abi bir alkışlayın bakın.
Arkadaşlar bu kadar gazla ben nereye giderim bilmiyorum. Allah razı olsun sizden. Arkadaşlar hazır bir araya gelmişken iki satır bir şeyler söylemek istiyorum. Kusuruma bakmazsınız inşallah. Değerli arkadaşlar, öncelikle bu davete icabet ettiğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar, öncelikle bu toplantının amacının ne olduğunu ben izah etmek istiyorum. Arkadaşlarımız sanırım yanlış anlıyorlar. Şu an hepimiz köyümüze gelip gidiyoruz. Ama dışarıda olanlar, yani herkes geliyor ama birbirini görme imkanı yok. Bazen soruyorum arkadaşlara, 10 yıldır, 15 yıldır birbirimizi göremedik diyenler var. Onun için yani onun geldiği günde o köyde olmuyor veya başka bir yere gidiyor. Herkesi bir araya toplamak amacıyla herkes sevdiğine, arkadaşına, dostuna, akrabasına bir gününe feda edip bir gününü buraya ayırması için böyle bir şeyi düzenleme ihtiyacı duyduk. Onun için sizlerden dostuna, arkadaşına sadakat gösterip bir gününü feda edip gelenlere Allah razı olsun diyor. Teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı iletiyorum efendim. Bunu sürekli yapmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar yaptık. Bugünden sonra da devam edeceğiz inşallah. Yer konusunda bazen sıkıntılarımız oluyor. Onun için bunu sizlerin görüşüne bırakacağız. Yani amacımızın birlikte ve beraber olmak olduğunu unutmamak şartıyla mümkün olduğunca herkesin katılımını sağlayacak uygun yerleri tercih etmeye çalışacağız. Bunu bilmenizi istiyoruz. Saygınızı bu konuda özen göstermenizi talep ediyoruz. Öncelikle ta uzaklardan gelip buraya teşrif eden, isimlerini tek tek saymayayım, Allah razı olsun hepsinden. Gelenlere çok teşekkür ediyorum onlara. İzmir'den, İstanbul'dan, Adana'dan, Maraş'tan, Hatay'dan gelenlerimiz var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Benim konuştuğum yeter diyorsunuz değil mi? O zaman tamam arkadaş, hadi orkestracı arkadaşımız çalsın, o konuşsun, biraz halay çekelim, coşalım, eğlenelim. Hadi Allah'ınızı severseniz.
Yemek yemişler. Lahmacun gibi oldunuz değil mi?